Yasin Övüt bin dokuz yüz doksan altı yılı Şubat soğuğunda Malatya'da dünyaya geldi. Çocukluk yılları şehre yakın ama doğaya daha yakın bir köyde geçti. Köy hayatı hem çok zor ve hem de dolu dolu geçmişti. Zor olanı avantaja dönüştüren doğallığın ta kendisiydi. Kırlar, yaylalar ve dağlar el birliği etmiş, yürekli çocuğu ağır yük yüklenecek vakte hazırlıyordu. Şehri yüksekten gören köyde yaşaması ona kartal bakışlı bir gözlem yeteneği aşılamaktaydı. Yasin Övüt gençlik yıllarını ve eğitim hayatını Malatya'da tamamladı. Emsallerinden geride kalmış olması onu üzüyordu. Pes etmedi ve mücadeleye koyuldu. Uzun zaman sürecek bir savaşa başlamıştı. Geri bıraktığı dökülmüş saçılmış ne varsa toparlama savaşıydı bu. Geç kalmış olmayı bahane edinmeyip bunu avantaja dönüştürmekteydi. Yazmaya başladı, yazdıklarıyla etrafına ses verdi. Gayret ve sabırla biriktirdiklerini kaleme aldı. Şiir ve köşe yazıları yazdı ve edebiyat dünyasına giriş yaptı. Şiirleriyle, yazılarıyla öteki yüreklere dokunmaya çalışıyordu. Sanata olan ilgisi sadece yazıyla sınırlı kalmadı. Kendisine hediye edilen fotoğraf makinesiyle yeni kapıları zorluyordu. Kalemin yanına ışıkla şiir yazmayı ve kadraj içerisine hikayeler biriktirmeyi ekledi. Hayatında yeni bir dönemin kapılarını aralamıştı. Gözlemlemeyi ve gördüklerini anlamlandırmayı sevdi. Yasin Övüt, fotoğrafçılığı tutkuya dönüştürdü. Doğanın içindeki detayları, insan portrelerini ve şehrin karmaşasını fotoğraflamaya başladı. Gözlemlerini edebiyat ve fotoğraf sanatıyla harmanlıyordu. Bu durumun popüler dünyada belki bir karşılığı yoktu. Ama ruhunun derinliklerinde keşfetmiş olduğu bir büyük hikayeye emin adımlarla birikiyordu. Kalemi ve objektifini keşfetmiş olduğu büyük hikayeye olan tutkusuna doğrultup netleştirerek deklanşöre ardı ardına dokunuyordu. Kalemi ve kadrajıyla insanlara ve hayata dair derin gözlemler biriktirmişti. Yazıları, şiirleri ve fotoğraflarıyla perçinlenen bu yolculuk, onu uzun bir yol hikayesine talebe kılmıştı. Şubat soğuklarına rağmen keşfetmiş olduğu o büyük hikayeye yürüyen ustalık adayı, fotoğraf sanatçısı Yasin Övüt.